Merhaba, bugün egzersiz ve beslenme serisinde artık en önemli konulardan bir tanesi olan egzersizde olmazsa olmaz besin öğelerinden bahsedeceğim. Bugün ilk olarak konuşmak istediğim besin öğesi karbonhidrat. Karbonhidratla ilgili o kadar fazla konuşmaya başladık ki aslında ve e, mesela zayıflama diyetinde karbonhidrat olmalı mı, olmamalı mı bunu konuşuyoruz. Diyabette karbonhidrat olmamalı mı, olmalı mı bunu konuşuyoruz. Şimdi de egzersizde karbonhidratın yeri ve öneminden bahsedeceğim ben. Bugün sadece egzersiz ve karbonhidrat arasındaki ilişkiden bahsedeceğim ama kanalımda karbonhidrata bol bol yer vereceğim. Karbonhidrat egzersiz performansını arttıran en önemli besin öğesidir ve bu A düzeyinde kanıtlanmış bir bilgidir. Çünkü karbonhidratın en temelde yaptığı özellik enerji verici olması ve kan şekerini yükseltmesi. Biz orta yüksek kan şekerinde iyi bir egzersiz performansı gösteririz. Bu yüzden de genel anlamda kan şekerinin çok düşük veya kan şekerinin çok çok yüksek olduğu değerlerde biz e, egzersiz performansımızı iyi gösteremeyiz. Bu açılardan da karbonhidrat özellikle egzersiz fizyolojisinde e, bir ergojenik destek ürünüdür diyebiliriz. Yapılan yanlışlardan bir tanesi kan şekerimizin çok düşük olduğu zamanlarda, glikojen depomuzun boş olduğu zamanlarda, örneğin e, uzun dönem açlıkta veya e, uzun süren egzersizlerde sanki yağyakımı başlayacak, karbonhidrat depoları boşalırsa en iyi egzersizi yaparız gibi bir algı var. Hayır, öyle değil. Egzersizin aslında hangi depolardan harcanma yaptığını egzersizin şiddeti bize anlatır. Maksimum oksijen kapasiteniz ne kadar yüksekse, ne kadar şiddetli egzersiz yapıyorsanız o kadar karbonhidrat depolarınızı harcıyorsunuz, o kadar karbonhidrat gereksinmeniz artıyor anlamına geliyor. Aynı zamanda karbonhidrat çok iyi bir kas toparlayıcıdır. Çünkü kas dokusunun yapısında karbonhidrat bulunur ve karbonhidrat yeterli alındığında kas gelişimi görürüz. Kasın yapısında aynı zamanda protein, mineraller, su da vardır. Bu e, besin öğelerini de yeterli aldığımızda kas gelişimi görmemiz daha mümkündür. Artık insanlar karbonhidrat almaktan o kadar korkuyor ki sanki egzersiz yaparken basit karbonhidrat almak çok büyük bir suçmuş gibi görülüyor. Halbuki basit karbonhidrat egzersizden hemen önce alınabilecek bir besin öğesidir. Her zaman posa içeren karbonhidrat veya yavaş sindirilen karbonhidrat almamıza gerek yok. Basit karbonhidratı da egzersizden önce kullanabiliriz.
Özellikle de bana en fazla sorulan sorulardan bir tanesi egzersizden önce mi karbonhidrat alayım, sonra mı karbonhidrat alayım oluyor. Ve bu önce sonra konusuna netlik kazandırmak için böyle bir tabloyla geldim size. Hem egzersizden önce hem de egzersizden sonra karbonhidrat alabilirsiniz. Bu tabloda şimdi egzersizleri de göreceksiniz. Egzersize göre ne kadar karbonhidrat almalıyız? Aslında bunu simgeliyor bu tablo. Tabii ki daha detaylı bilgiler için diyetisyeninize danışmanız gerekiyor. Yani size göre kaç gram karbonhidrat aldığınızı en iyi hesaplayacak kişi diyetisyeninizdir. Bu açılardan da baktığımızda biz sadece almalı mıyız, almamalı mıyız? Bugün bunu göreceğiz. Şimdi egzersizleri dediğim gibi sınıflandırdım. Mesela dayanıklılık egzersizi bir hareketi ne kadar süre ve e, ne kadar süreyle yapabildiğinizi gösteren kasın dayanıklılık egzersizleridir diyoruz. Kasın dayanıklılık egzersizlerinde hem egzersizden önce hem de egzersizden sonra karbonhidrat alımını destekliyoruz. Kas kuvvetini gösteren egzersizler ya kendi ağırlığımızla ya da bir ağırlık kullanarak yaptığımız egzersizler diyoruz. Kasın büyümesinde yardımcı egzersizlerdir bunlar. Burada da yine karbonhidratı hem egzersiz öncesinde hem de egzersiz sonrasında alalım diyoruz. E, kalp kasını güçlendiren ve oksijen kapasitemizi kullandığımız egzersizlere de biz kardiyo tipi yüzme veya e, koşma egzersizleri de diyoruz. Bu egzersizlerde hem egzersizden önce hem de egzersizden sonra karbonhidrat almalıyız. Özellikle de egzersizden önce karbonhidrat miktarını da yükseltmeliyiz diyoruz. Kasın elastikiyetine etki eden egzersizler var. Kasın elastikiyetine etki eden egzersizlerde aslına bakarsak pilates gibi, yoga gibi egzersizler. Bu egzersizlerde de biz karbonhidrat alımını e, mutlaka alalım veya hiç almayalım demiyoruz ama şu an için mutlaka bu e, alınmalı, alınmamalı demediğimiz için ben buraya çizgi koydum. Bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın.
That I'll hold you in my arms again. I can't let you do this. I don't know if I'm ever gonna be the same. Oh boy, there's gotta be more to this.